1 su bardağı sütümüz var. 2 paket krema. Sarımsak miktarı arzuya bağlı. 1 çay kaşığı karabiber. Ve tuzumuz var. 1-1,5 tatlı kaşığı kadar. 2 tatlı kaşığı dolusu tereyağımız var. Birazını da tepsimizi yağlamak için ayırıyoruz. Tepsimizi güzelce yağlayalım. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Patateslerimizi sosun içine atıp güzelce bulayalım. Patateslerin yarısını güzelce tepsiye dizelim. Arasına bağlayıcı olarak çok az bir kaşar serpelim. Ve kalan patateslerimizi üzerine dizelim. Kalan sosumuzu patateslerimizin üzerine dökelim. Patateslerimizi mümkün olduğu kadar ince doğrayalım. 2 kilo kadar patates kullandım. Büyük dikdörtgen borcam için. Ve önceden ısıttığım 200 derecelik fırına gönderiyorum. Bir 10-15 dakika sonra fırın derecesini 180 dereceye indiriyorum. Patateslerimiz yumuşadı. Şimdi üzerine kaşar serpiyorum. Kaşarlar kızarana kadar tekrar fırına gönderiyorum. Patates gratenimiz hazır. Afiyet olsun.